Selam arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayar kullanmadan ve telefonunuzdaki hiçbir şey silinmeden WhatsApp'ı platformlar arasında nasıl transfer edersiniz ondan bahsedeceğim. Platformlar arası ne demek? Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi burada bir iPhone var, burada da Android bir telefonumuz var. Yani iOS'tan Android'e transfer. Bu platformlar arası oluyor. Platform içinde zaten o kolay. Yani iPhone'unuz var, başka bir iPhone'a geçtiniz, kolaylıkla transfer yapıyorsunuz. iCloud zaten yedeklemiş oluyor, iCloud'dan çekiyor. Ya da Android kullanıyorsunuz, orada da Gmail'e yedekliyor, Gmail'den çekiyorsunuz, basit. Ama şimdi bu iCloud kullandı, bu Gmail kullandı, birbirleri içinde geçiş yok. Kendi yazılımları var, felaket çalışıyor ve sıfırlamanız gerekiyor. Bilgisayar yazılımları da var. Ben bugün sizlere bilgisayar olmadan göstereceğim. Hem de hiçbir şey silinmeden. Yani hali hazırda kullanılan bir telefon var. Başka bir telefondan ona WhatsApp rahatlıkla aktarabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu bilgileri de verdikten sonra işlemler nasıl yapılıyor hemen ona bakalım. Şimdi arkadaşlar iPhone cihazımızda WhatsApp zaten aktif. Kendi konuşmalarım olduğu için sansürlüyorum ama zaten görüyorsunuz buradakileri. Bütün konuşmalarımız burada duruyor. Epeyce de bir konuşmamız var. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz bu işlemleri? Öncelikle Android Market'e gidiyoruz. Buraya iCareFone Transfer yazıyoruz. Ben yine aşağıya linkleri de ekleyeceğim. Buradan çıkacaktır. Buradaki bakın iCareFone Transfer yazılımını yüklüyoruz. Bu şekilde büyütelim. Uygulamamız yüklendi. Açalım. Bu yükleme ekranlarını geçelim. Şimdi arkadaşlar uygulamamız çalıştı. Bakın burada veri aktarımı var. Burada da veri birleştirme var. Biz şu anda iPhone'dan Android'e direkt aktarım yapacağımız için, yani Android'de halihazırda kurulu bir WhatsApp olmadığı için veri aktarımını seçiyoruz. Ama burada kurulu bir WhatsApp'ınız varsa veri birleştirmeyi seçersiniz. O şekilde birleştirerek aktarım yaparsınız. Biz şimdi WhatsApp verilerini aktarın diyoruz. Bakın bize burada diyor ki nereden nereye aktarım yapacaksınız? Android'den iOS'a, Android'den Android'e, iOS'tan Android'e. iOS'tan Android'e seçtik. Şimdi bağlantı için kablomuzu aldık. Bağlantımızı yapalım. Sizde daha kısa bir kablo varsa onu da kullanırsınız tabii ki. Hiç fark etmez. Tamam diyoruz. Güven diyoruz. Bakın bağlantı başarılı. Aktarmaya başlayın diyoruz. Şu an aktarmayı yapıyor. Şöyle bir durum var. Benim bu cihazımda ekran şifresi yok. Yani ben şifresiz kullanıyorum. Sizde şifre varsa bir iki kere şifreyi sorar. O şekilde aktarım yapar. Şifre sorduğu zaman da ekran şifresini girersiniz ve aktarım bu şekilde sürdürülür. Şu anda zaten sürüyor, aktarımı yapıyor. Ben şu an özel bir kablo kullanmadım. Bu normal iPhone'umun şarj kablosu. Çünkü bu cihaz Lightning. Sizde hani yeni nesil bir iPhone varsa tip C kullanacaktır. Tip C'den tip C'ye bir kablo standart kullanabilirsiniz.
Ben dediğim gibi şu anda halihazırda telefonumun şarj kablosunu kullandım. Bu cihaz zaten tip C'yi kullanıyor. Bu da Lightning'i kullanıyor. Bu şekilde bağladım. Şu yüzden söylüyorum, hani özellikle bir kablo satın aldım diye düşünmeyin. Bu normal sıradan bir kablo. Sadece veri aktarımına izin versin. Onun dışında herhangi bir şeyi yok, özelliği yok yani. Şu an aktarım sürüyor. Dediğim gibi biz sadece bekliyoruz. Aktarım tamamlanınca cihazımızı alacağız. Kurulumunu yani aktivasyonunu yapıp kullanacağız. Bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Ekran neden sürekli kararıyor diye. O da şöyle. Buradan transfer yapıyor ya, cihazınızın şarjı bitip de işlemler yarıda kalmasın diye ekranın parlaklığını kısıyor. Bakın şu an yüzde altmış altıya geldi. Bu da hani kendi aldığı bir önlem. Siz bu işlemleri yüzde yüz şarjda yaparsanız çok daha iyi olur. Ben mesela şu anda yüzde otuz kırklarda falan yapıyorum. Hani bu biraz riskli aslında ama ben çok hani bildiğim için her işlemi, o yüzden böyle biraz daha güveniyorum. Siz dediğim gibi yüzde yüzde yaparsanız daha iyi olur. Şu an yüzde doksan üçlerde, biraz daha beklediğimiz zaman işlemler tamamlanacak. Zaten gördüğünüz gibi adımlar vesaire basit. Çok kolay yapıyor. Şu an yüzde doksan yedide bir iki adım daha var. Onları da tamamladıktan sonra zaten bitiyor. Şuradan da görüyorsunuzdur. Şimdi önlem için ekranı kıstığından belki biraz daha karanlık kalır. Çok okunmaz diye bunları sürekli söylüyorum. Şu an bakın aktarımın sonlarına geldi. Aktarım ekranımız tamamlanıyor. Şimdi arkadaşlar biz devam edelim. Sonraki diyelim. Her şeyi aktarıyorum. Kapat diyorum. Yetkilendir diyelim. Bu klasörü kullan. İzin ver diyelim. Bu dönüştürme işlemini de biraz beklememiz gerekiyor. Çünkü bu iOS tarafından aldığı için kendine uygun bir şekilde dönüştürüyor bunları. Sonraki diyelim. Şu anda bakın doğrulama ekranımız geldi. Buradaki telefon numaramızı doğrulamamız gerekiyor. Bu güvenlik önlemi, normal WhatsApp'ın önlemi. Kodumuzu girelim. Kodumuzu girdik diğer telefondan. Buradaki oturum zaten kapatıldı çünkü burada açılıyor artık. Şimdi bu yüklemeyi de bekleyelim. Sonra normal kullanıma geçeceğiz. Geri yüklemeye başla diyoruz. Şu an geri yüklemeyi kendisi yapıyor. Şimdi aslında iOS cihazla işlemlerimiz tamamlandı. Burada hani başka bir şeyimiz kalmadı ama siz yine de bu kabloyu çıkartmayın. Tüm işlemler tamamlansın, WhatsApp açılsın, ondan sonra kabloyu çıkarın. Şimdi buna diyelim, geçelim. Kontrol edelim. Buradan yükleme ve size hani nasıl aktivasyon yapacağınızı gösteriyor. Bu klasik bildiğimiz şeyler. Hani bunu atla değil de yükle yapacaksınız diye burada önemli olan kısım bunu söylüyor. Şimdi biz yükleyelim WhatsApp'ımızı. Gelelim aramaya. Buraya WhatsApp yazıyoruz. Bu normal WhatsApp işte, yüklüyoruz. Açıp aktivasyonumuzu yapalım. Devam edelim. Onay kodumuzu da girdik. Bu da tamam.
Buna devam diyoruz. İzin ver, izin ver diyelim. İzin verelim. Şimdi bakın bizim sohbetlerimizi buldu. Geri yükle ya da atla var. Geri yükle diyeceğiz. Geri yükle diyoruz. Şimdi tüm konuşmalarımız geldi. Buradan artık istediğiniz grubunuzu da normal konuşmanızı da kullanabilirsiniz. Hatta bana yeni yazılanlar falan da olmuş. Buradan onları da görüyoruz. Bir oyun durumumuz vardı. Hatta mesajlar da gelmeye devam ediyor. Bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da şöyle ayarlara gidelim. Sohbetlerden yine bu yedek olayına bakalım. Buradan da yedeklemelerinizi dediğim gibi yapacaksınız. Olayımız bu kadar. Artık bu kablodan falan kurtulabiliriz. Kablo ile vesaire bir işimiz kalmadı. Şu anda cihazımız üzerinden normal WhatsApp'ımızı kullanabiliyoruz. Şu an bakın normal ana ekranda mesajlar geliyor, gidiyor vesaire böyle kullanıyoruz. Ben tabii kendi mesajlarım olduğu için sansürlüyorum ama siz hani mesajların olduğunu böylece görmüş oluyorsunuz. Olay bu kadar kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemler bu kadar basitti. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar kullanmadan direkt telefon üzerinden iPhone bir cihazdan Android bir cihaza WhatsApp nasıl aktarılır buna baktık. Android cihazımızı da iPhone'u da sıfırlamadık tabii ki. Herhangi bir farklı işlem yapmadık. Veri birleştirme de destekleniyor. Direkt olarak aktarım da destekleniyor. Zaten aktarımı az önce yaptık. Veri birleştirme de aynı şekilde, o daha kolay aslında. Hani basit bir şarj kablonuzu da kullanarak bu işlemleri kolaylıkla yapıyorsunuz. Hepsini de telefonlarınızın marketinden yüklüyorsunuz. Bu kadar basitti. Benim anlatacağım her şey de bu kadardı arkadaşlar. Artık başka videolarda görüşürüz. Ben ihtiyacınız olabilecek tüm linkleri de açıklamalara ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan tıklayıp direkt olarak gidebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.